Keçileri kaçırır, evlere servis yaparım.
Vallahi çok ilginç.
Bir de safra kesimi çok beğenirim. Safra kesimi gören erkeğin hormonları amuda kalkar, dişlerinde kalmaz tartar.
Anlaşılan Banu Hanım siz her yerinizi pek bir beğeniyorsunuz.
Herhalde beğeneceğim canım. Ah, ben komple bir kadınım. Daha neremi anlatayım bilmiyorum ki.
Şimdi neyse bırakın oranızı buranızı da çünkü biz programımızın sonuna geldik. Siz en iyisi bize o meşhur şarkınızı bir söyleseniz. Hı?
Olur.
Biri de bir, bini de bir, sevdiğim dünyada bir.
Sultanıdır, sultanıdır, gönlümün sultanıdır.
Canım demeni, gülüm demeni, seviyorum ben de seni.
Tatlı diline, güzel yüzüne, kurban olurum her yerine.
Neremi neremi,
Gözlerini,
neremi neremi,
gül yüzünü,
neremi neremi,
dudaklarını,
neremi neremi, neremi neremi,
her yerini, gözlerini,
neremi neremi, neremi neremi.
gül yüzünü, her yerini.